Hafta sonu sokağa çıkma yasağı siteleri kapsıyor mu? Bu bir süredir konuştuğumuz bir başlık. Özellikle hem sitede bahçede dolaşabiliyor muyuz? Hem sitelerdeki temizlik görevlileri yasaktan muaf mı? Son günlerde e, bu kısıtlamalarla birlikte, yasakla demeyelim, kısıtlamalarla birlikte konuştuğumuz başlıklardandı. E, bakalım geçerli kurallar nelermiş?
Yasağı e, hiçbir şekilde engelleyemedik. Vatandaşlar e, havanın sıcaklığını fırsat bilerek herkes e, ister istemez kendini e, dışarıya attı.
Sokaklar boş kaldı ama site bahçeleri ne yazık ki öyle değildi. Site sakinleri ortak alanları kullanmaya devam etti. Peki sokağa çıkma kısıtlamasında sitelerin nelere dikkat etmesi gerekiyor?
Hemen hemen her sitede yürüyüş yolları, çocuk parkları ve oturma alanları bulunuyor. İşte sokağa çıkma kısıtlamasıyla birlikte bu ortak kullanım alanları da gündeme geldi. Çünkü hala bu alanları kullananlar var. Ancak kısıtlama sırasında bu noktalarda bulunmak yasak.
Genel kolluktan destek alarak, polis ekiplerini arayarak e, onları çağırıyoruz ve burada e, ki vatandaşlarımızı cezai müeyyidesi olduğunu bildirerek o şekilde e, evlere sokmaya çalışıyoruz.
Yöneticiler böyle bir durumla karşılaştığında polise başvurabilir. Ancak kendi önlemlerini alanlar da var.
Banklarımızı, çocuk parklarını kendi önlemlerimizle emniyet şeridiyle kapattık. Bu şekilde insanlarımıza devriye aracımızla da sokağa çıkmamaları gerektiğini, bunun yasal bir düzenleme olduğunu anonslarla duyuruyoruz.
E, alışveriş yapma, dışarıdan eczane gibi ilaçları hizmetini ulaştırıyoruz onlara.
Ancak hukuki açıdan bakıldığında bu durum ihlal kapsamında.
E, site içindeki ortak alanların tümü e, oradaki maliklere aittir. Bu anlamda bak, baktığınız zaman da evinizin aslında bir eklentisidir. Bu nedenle e, sitelerdeki ortak alanlar hukuken e, sokağa çıkma yasağı kapsamında değildir. Ama bu durum tabii ki mevcut durumda koyulan yasağın amacına e, bütünüyle aykırılık teşkil ediyor.
Sitelerle ilgili gündeme gelen bir diğer konu da site çalışanları ve temizlik görevlileri. Site sakinlerinin pek çoğu hafta sonu onların çalışmasını istese de temizlik görevlileri İçişleri Bakanlığı genelgesiyle sokağa çıkma kısıtlamasından muaf değil.
Sokağa çıkma yasağında şayet bunu ihlal edip gelip çalışmaya devam ederlerse üç bin yüz elli T L'lik bir idari para cezası söz konusu.
Ancak bu da sitelerde iki gün boyunca çöp birikmesi ve teknik arızaların giderilmemesi anlamına geliyor.
E, Sağlık Bakanlığı veya İçişleri Bakanlığı'nın e, bununla ilgili çıkaracağı bir genelgeyle birlikte e, belli ölçekteki, büyüklükteki ve nüfusun barındığı, barındığı sitelerde e, ki e, temizlik görevlilerinin de sokağa çıkma yasağından muaf tutulması gerektiğine dair e, bir genelge çıkarılabilir.